Bir şey merak ediyorum ben. Fatma'ya iş buldu mu acaba Abdullah?
İşi sen bulacaktın, ben bulmayacaktım ki.
E şu an sen bulacakmışsın.
Kim dedi?
Ben öyle duydum.
Kimden duydun?
Sen haddini aşma. Sen haddini aşma.
Ben öyle duydum.
Tamam mı? Sen haddini aşma.
Haddini had, had konuşmayalım burada. Aşanları biliyoruz zaten.
Özlem'in röportajda söylediği kimi şeyler var, izleyelim mi?
Dikkatli izleyin.
Geldiğim günden beri Fatma sana destek oldum, yardım ettim, ürün verdim. İnsanlar seninle dalga geçerken ben Fatma sen yaparsın, başarırsın dedim. Ama hata etmişim. Seni koyduğum yeri yadırgadın. Ama ben ne yapıyorum biliyor musun? Seni aldığım yere bırakıyorum. Çünkü o yer senin. Senle bırakıyorum artık. Dalga geçsinler, eleştirsinler. Çünkü sen bunu hak ediyorsun. Hadi güle güle canım, güle güle. Özümün yanında daha fazla duramazsın.
Oo, ağır olmuş.
Şimdi şöyle bir şey var.
Ve herkes e, onunla dalga geçerken ben onu savundum.
Haddini aşmışsın. Haddini aşmışsın. Ben de senin her şeyine, duruşuna kadar kalite kattım biliyor musun? Kalite bende.
Ondan mı çaldın Fatma abla kaliteyi?
Kalite bende hep vardı, doğuştan vardı bende.
Ha sen o zaman ona veriyordun.
Ben ona kattım. Kaliteyi ben kattım ona.
Özlem destek oldu ama destek olurken aynı zamanda Fatma'yı yanına alarak da
Puan artışı sağladı.
tabii hep bir koalisyon durumu oluştu. Yani o e, Fatma Hanım Özlem için hep garantiydi.
Ama artık kalitemi geri alıyorum, seni olduğun yere bırakıyorum. Hani nasıl ilk geldiğinde nasıl burada seni gümbür gümbür yolluyorlardı, şimdi seni oraya bırakıyorum.
Vallahi beni kimse yollayamazdı. Bizim işimiz vardı, aldığımız güzel puanlarımız vardı. Ama seninle haftalarca burada insanlar karşı masalar dalga geçerken biz seni savunduk.
Özlem, senden duruşumu, kalitemi geri aldım. Seni olduğun yere bıraktım. Özlem'le aramız gerildi çünkü Özlem kendi yüzünü ortaya çıkardı. Seni e, olduğun yere bırakıyorum. Sen bana ne yaptın? Sen bana ne yaptın? Seni apar topar yolluyorlardı. Sana herkes biri bastı. Ben seni korudum yılların emekçisi diye. Ama çok pişmanım. Özlem, sen son derece nankör birisin.
Fatmacığım, sen bana kalite mi kattın? Bence sen kendine hiçbir şey katmamışsın. İlk önce git saçını bir güzel tara. Üstüne şöyle şık, daha düzgün şeyler giy. Sonra ne yap? Diksiyonunu değiştir, konuşma şeklini değiştir ve gerçek makyöz nasıl olur? Öyle davran ama ki çok zamanın var bunları öğrenmek için. Sen asla öğrenemezsin. Çünkü sende kalitenin K'si bile yok.
Çok pişmanım biliyor musun?
Özlem ilk geldiğinde sizinle beraber olup da e, onu orada savundum, emekçi dedim, savundum ya, çok pişmanım. Çok pişmanım. Çok.
Fatma sana prim vermeyeceğim şekerim. Kalemim değilsin çünkü.
Niye kapı aralarında sen dört ver, üç ver, beş ver, onlar neydi?
Valla şu an sen geziyorsun. Kapı kapı geziyorsun. Sabah bana da geldin. Almam seni geri.
Kapı aralarında neler oluyor Muammer Beyciğim?
Bilirim hayatım ben kapı aralarını, arkalarını falan.
Ben seninle bunun tartışmasını yapamam. Yaparsam senin durumuna düşerim. O yüzden e, insanlar da beni eleştirir.
Sen benim durumuma düşmek için yukarı çıkacaksın. Önce yukarı çıkacaksın, yukarı yukarı.
Yani senin şu e, şu duruşuna gelemiyorum.
Yukarı.
Yaklaşamıyorum yani kendimi yaklaştıramıyorum.
Ha, yukarı çıkacaksın önce. Önce yukarı çıkacaksın.
Vallahi eteğimde dolanma bak, sabahtan beri dolanıyorsun, istemiyorum seni.
Seni keşke burada harcasalardı. Keşke.
Vallahi harcanacak bir kişi varsa o işçiliğinle sensin şekerim. Olmayan işçiliğinle.
Geldiğin gün seni yollamak istediler. Anladılar onlar. Geri bir
Ama ben sana yapamadım bir şey. E bu saatten sonra da yapamam.
Onlar geldiğin gün seni apar topar yollayacaktı.
Onlar bizi yollayamaz. Burada bir masa bir masayı yollayamaz. Puanlar. Önemli olan puanlardır.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Özlem bir Allah'ın kulu sevmiyor seni. Ben sana söyleyeyim.
Evet, ben kendimi seviyorum. Beni sevenler bana yetiyor ki. Fazla bile zaten.
Ha bir de Özlem sen nereden eğitim aldın? Bir de bana bunu söyle. Sen nereden eğitim aldın? Özlem bana bunu söyle.
Ben ben aldım. Ben yirmi yıllık yirmi yıldır ve ben her yıl üç defa hala kendime program alıyorum.
Tamam nereden ama nereden?
Her yıl.
Nereden eğitim aldın?
Çünkü bunun şimdi isimlerini vermeyeyim, reklam olmasın. O senin dediğin yerleri ben yıllar önce.
Fatma ve Özlem arasında gerilim artıyor. Çünkü Özlem Fatma'ya bir verdi. Bu ne demek? Fatma için büyük bir linç. Yani Fatma bundan sonra bütün linçini, bütün kinini, her şeyini böyle Özlem'in üstünde tatmin edecek. Bu böyle artık, anladın mı canım? Yani yaptığınız koalisyon bozarsanız Fatma da böyle adam çıtır çıtır yer. Fatma seni yiyecek Özlemciğim. Kusura bakma bebeğim.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.